Özgür Özel'in on dört numarayı bir getirsene.
Bu ülkede kendisini Müslüman olarak tanımlayan, öyle hisseden, yılbaşı gecesi aldığı o bile bir bileti ya da oynadığı tombalayı kumar görmeyen, yılbaşı gecesi ailesiyle birlikte içeceği bir iki kadeh içkiyi günah saymayan bir Anadolu Müslümanlığı, bir Anadolu geleneği var.
Alamamış hızını.
Onun günahına da katlanıp bu ritüeli yaşayan bir Anadolu Müslümanlığı var.
Özel'e şunu söylemek istiyorum. Özgür Özel, bir taraflarından din uydurmaya kalkma. Anadolu Müslümanlığı, Trakya Müslümanlığı, İzmir Müslümanlığı, Karşıyaka Müslümanlığı, Çorum Müslümanlığı, Diyarbakır Müslümanlığı, Ürdün Müslümanlığı, öyle bir Müslümanlık yok. Müslümanlık tektir. Kur'an tektir. Tamam? Bir iki kadeh içki içmeyi hani günah saymayan bir Anadolu Müslümanlığı. Sen ne dediğinin farkında mısın? Arkadaş kusura bakma. Eczacılık mı yapacaksın? Ne yapacaksan yürü git eczacılığını yap. Bu ne ahlaksızlıktır? Bu ne terbiyesizliktir? Anadolu Müslümanlığı yılbaşında işte bir Noel'de bir şey yapıyormuş da onu da işte kimse de ona bir şey de demesin. Abi kimsenin bir şey dediği yok. Ama bunu Müslümanlığın içerisinde yer var diye, Müslümanlıkta bu içki yasak değil, bunun adı Anadolu Müslümanlığıdır diye kıçınızdan yeni bir din uydurmayın. Haddinizi bilin, ayıptır. Tamam. Bilmediğiniz konularda, bilmediğiniz sularda kulaç atmayın. Anadolu Müslümanlığı ne lan? Müslümanlığın Anadolu'su, Trakya'sı mı olur? İşte bak bu zihniyet Avrupa Müslümanlığı, Anadolu Müslümanlığı, Arap Müslümanlığı, böyle bir. Arkadaş Müslümanlık tektir. Kur'an-ı Kerim tektir. Bu dinin peygamberi tektir. Hükümler nettir. Uyarsın uymazsın o senin bileceğin bir iş. Ama bir şeyleri deforme etmeye çalışmayın. Çünkü Kur'an-ı Kerim'deki bir harfi inkar eden, onu deforme etmeye çalışana kafir denir. Dikkat edin, yanlış sularda geziyorsunuz. Mayınlı arazilere giriyorsunuz. Patlar o mayınlar, eliniz ayağınız kopar gider. Aman aman. Hani yapma dinin gider diyeceğim. Haddime değil, öncesini sonrasını bilmiyorum. Ayıptır. Bu adamlar helalleşmeden bahsediyor değil mi? Çocukların dört altı yaş arasında Kur'an öğrenmelerinden nefret eden ve ona orta çağ karanlığı diyen, dinle kini yan yana tutmaya çalışan bir zihniyet bu ülkede ezanları yasak eden, Kur'an-ı Kerim okumayı yasak eden, Kur'anları toprağa gömen zihniyettir. Ve bu zihniyet bugün ortaya çıkmış bir zihniyet değildir. Bunların cemazi evvelleri de böyleydi bunların. Katranı kaynatsan olmaz ki şeker, cinsine tükürdüğüm cinsine çeker diyor ya, işte bunlar, o cinsine çekenler bunlar. Bunların dedeleri de işte bir Arapların uydurduğu bir din diye söylüyordu Kur'an-ı Kerim'i. Peygamberimizi yalancı, işte şair, meczup, deli diye tanıtmaya çalışıyordu. Bu Özgür Özel'in ağababaları. Onun için bu ülkede siyasi entrikalar, siyasi gündem nedeniyle bunların peşine takılan, bunlarla aynı yatağa giren dostlar, Bakın kimlerle berabersiniz. Evet, kız Tayyip Erdoğan'a. Tayyip Erdoğan'a şunu şunu yanlış yapıyorsun diye kız. Ona oy verme. Kendi partine de oy verebilirsin, başka bir şey de yapabilirsin. Tepkini de dile getirebilirsin. Sıkıntı yok. Ama sen Tayyip Erdoğan'a sahabe olmamış, sahabe gibi yaşamıyor diye kızarken Ebu Cehillerle yan yana duruyorsun. Biraz ona bak kardeş. Olabilir Tayyip Erdoğan, AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi kızıyorsun. Şu siyasetini beğenmedim, ekonomisini beğenmedim, işte milli eğitim düzenini beğenmedim, işte enerji ve tabi kaynaklardaki uyguladığı politikayı beğenmedim, ulaşımda uyguladığı politikayı beğenmedim. Bunların hepsi tamam. O zaman alternatif bir parti veyahut da da farklı bir oy veriyorum, o da tamam. Ama sen Tayyip Erdoğan'ı halife gibi veyahut da da be, Tayyip Erdoğan'ı sahabe gibi yaşamıyor diye eleştirirken Ebu Cehil'le yan yana duruyorsun. Benim sorguladığım o. Alnı secdeye değen, İslami kaideleri bilen, İslam'ın helallerini haramlarını bilen dostlar. Bu adamlarla aynı yatağa girmek, Allah muhafaza. Ama birilerinin siyasi kini, siyasi nefreti o kadar bir vücudu kontrol altına almış ki söylenenleri görmüyorlar bile. Ya neyse ya.